Ben kimseye beni sevsin diye soytarılık yapmam. Ya sever bildiği gibi, ya gider geldiği gibi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi içeri gireceğim, içeridekileri trolleyeceğim. İzlemede kalın. <laughs> Öyle işte aşkım. Öyle oturmuşum kendi arkadaşlarla beraber. Sen ne yapıyorsun? Ha, bizimkiler de işte bizim tayfa. Bir de bir arkadaş daha gelmiş. Şey yapsana aşkım, o üstündekilerini çıkar ve biraz daha rahat edersin. İbene <laughs> bir bakayım.
Ona bakın ya.
Oğlum İbene siz oğlum, siz yengenizdir o yengeniz.
Kral. Ha, bu aralar ağzına takılan bir tane şarkı söylesene ya.
He. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler. Geceler, geceler, yıktı geceler. Geceler, geceler, zalim geceler.
Bak geceler.
Şimdi canlarıma çok güzel bir haberim var. Hele gelin gelin, size çok güzel bir haberim var. Çok sevineceksiniz ha.
Ha benim boyum kısa da bir müsaade edin hele.
Gel canım benim, gel. Gel seni aramıza ara.
Ha, ne oldu mami?
Çok güzel bir haberim var size.
Nedir?
Yarın ne oldu bilirsen?
Ne?
Ne oldu?
Okul açılıyor.
Okul var.
Ay.
Abi hatırlatma.
Ne oldu?
Oy oy oy.
Ben okul okumuyorum.
Allah Allah'tan okul okumuyor.
Okul için sakallarımı kestim ya.
Ya yeter.
Müdür duy sesimi, müdür Allah senin belanı vere inşallah.
Gelmeyeyim okula ben ya.
İnşallah göre, inşallah göre.
Şerefsiz.
Ben okula gelmeyeyim.
Oğlum ben daha okuma niye mi kadar?
Gelmiyor mu okula da?
Okul okumayayım ben ya.
Pui, lanet.
Lanet.
İnşallah, inşallah göre, inşallah göre.
Şeytan. Keşke göresen.
Sıkıldım ya. Keşke.
Siktir git.
Şerefsiz, seni ilk baştan beri sevmemiştim.
Git. Her neyse.
Geri zekalı.
Oğlum bak dur, ben okul okumuyorum. Lise ortamı diye bir şey görmedim. Siz okunacı okuyun.
Eşek gibi çantamızı alıyor, sabah kalkıyoruz.
He.
İyi ne kadar güzel.
Sabahın köründe gidiyor okula. Heba bir de sakalımızı kestirmiş.
Ya siktir git, bir şey
Sıkıldım ya.
Heba aynı salatalığa benzemiş.
konuşuyorum hele, dur hele.
Bu nedir?
Soyulmuş hıyar, salatalık değil.
Müdür duy sesimi.
Hıyar.
Yeter.
Ha, mi hıyar soy.
Okuduğun okula sıçayım. Şerefsiz.
Promise güçlü kızlarım. Bulaşıcı hastalık. Şu anda bunlar bize bulaşmış.
Aa geldi geldi.
Bunlar harbiden bize bulaşmış. Kardeşim siz ne yaptınız?
Güçlü kızlarım benim. Canlarım, ciğerlerim.
Promise.
Selam verin, selam verin.
Selam.
Hele durun, ne oluyor size?
Ben dedim bunlar felç geçirir Kur'an'ı.
<laughs> Bunlar harbiden bize bulaşmış ha, böyle promisedir bilmem.
İbnesin ne siz ya? Hele kalk. Kıskanç, kıskanç.
Hadi başlayalım kral. Film. Gece. Yani kahve daha iyi. Tabii ki de çikolata. Evet. Ay şu ponçik şey. <laughs> Senden ponçik yok. Kral.
Mami. Hala bu mahalleyi benim için inlet hele Allah için. Hadi.
Duyanlara, duymayanlara, soranlara, sormayanlara, ben onu seviyorum, çok seviyorum, seviyorum.
Sen Allah'ın kurban olur ama.
Kral.
Mami. 5 saniye içinde çileti evde kalmışsan diye bağır.
Hele dur hele ya.
Hadi.
Celleti, evde kalmışsan git okul oku, terbiyesiz.
1, 2, 3, 4, 5.
Ama 5 saniye içinde bağır, ay ben şoka girdim siz bilme. 1, 2, <laughs> Kote. 5 saniye içinde kız şeklinde şarkı söyle. 1, 2, 3.
Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boş ver beni.
Baru. 5 saniye içinde gıcık bir şekilde gül. 1, 2, 3. Meydo. 5 saniye içinde bağırarak telefonla konuş. 1, 3.
Твой дом, твоя соска хочет район. Она знает, кто тут поет. Я знаю, песня. А как тебя зовут, Наташа? Мой голос твой.
Bana değiller nerelisin? Diyem Diyarbakırlıyım, diler hiç benzemiyorsun. E ne yapayım oğlum, koynumda karpuz da gezdim. He? Nerelisin Umu? He? Allah kabul etsin. Haram oldu, geçtim bak talan da oldu.
Ya bir çekilir misiniz?
Çok sevdim.
Bir çekil, bir durun. Ankara'nın bağları da büyüklüğüm büyüklüğüm yolları.
Çık buradan. Çık oğlum buradan. Sen git bir daha gelme.
Ne diyorduk biz?
Abi ne dedi?
Ankara'nın.
Vallahi
Birini daha kaybettik.
bağlarda büyüklüğüm.
Sen de çık. Sen de.
Aa bırakın bir şarkı söyleyeceğim gerizekalı.
Çıkın.
Kaldık biz bize.
Dur dayı boş koy, biz kendimizi özmüyor. Allah'ım emanet.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır.
Hote. 5 saniye içinde o çöp kovasının önüne geç, bu çöpleri kim buraya attı diye bağır. 1, 2, 3, 4.
Ya oğlum bu çöpleri kim buraya attı ya? Ayıptır ya.
Meydo. 5 saniye içinde tanımadığın biriyle tanımışsan gibi konuş. 1, 2, 3, 4, 5. Baru. 5 saniye içinde bağırarak hapşır. 1, 2, 3.
Mami. 5 saniye içinde bağırarak tüm takipçilerine selam yolla.
Beni seven bütün takipçilerime selam olsun. Ama 5 saniye içinde git bu otobüse söyle Tahtalı köye gidin. 1, 2. Ha bu kızın Ebru'nun kapıları döşeme, kapıları
Bizim
Bir dakika, bir dakika,
döşeme.
ses bir dakika arkadaşlar.
bir dakika. Bizim sesimiz güzel değil.
Çal oradan bir alay.
Allah belanızı vermeye şarkımı mahvettiniz.
Anası topun niye?
Ana müziğimiz halaydır Mami. Bırak bu börek işleri.
Tamam hadi.
Hadi.
Bax siz qızlar beləsiz, sevən aşiqi tərk edəsiz. Əvvəl boş ümidlər verib, sonra ayrılasız gedəsiz.
Siz oğlanlar da beləsiz, gündə biri ilə gəzəsiz.
Merhaba arkadaşlar, şimdi ben bir
<laughs> Yok lan hemen dedim.
Abi ne için?
daha gele. Merhaba arkadaşlar, şimdi ben birkaç açıklama yapayım. Bildiğiniz üzere bu geçenlerde bizim dükkanımız yandı. Ki yandı, Allah'tan bir pek fazla şey olmadı. Kimseye zarar gelmedi. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz?
Ne?
O yer değiştirip buraya geçiyor.
Orayı.
Tamam çık oradan, çık lan.
Ya bak ne yapıyorsan ilk.
Tamam. Allah sen de gel öne, sen de.
Gel.
Ha, içinize kalma.
Bu video keşfete düşecek.
Yok.
Düşecek. Düşecek.
Ayrılsak ölürüz biz bir bedende.
Son 7 senede kadın cinayetleri ne kadar arttı? Biliyor musun?
Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne.
Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.